Bana börü iki bin otuz dokuzun videosunu yapacak mısın diye her türlü sosyal medya ve hatta mail üzerinden de sorup durdular ve hala da soruyorlar. Hı? Düşünsenize tam üç yıldır burada yırtıyorum ben diyeyim ağzımı. Artık farklı bir şeyler yapın diye ve yapılacak. Ben de videosunu yapmayacağım, öyle mi? Ya ben şu aşklı meşkli, oğlak konaklı, ciyak ciyak ağlaklı, vıcık vıcık psikolojik sorundan reyting kasmalı dizilerden illallah edip de böyle farklı ve cesur bir dizinin, hele de gelecekte geçen bir yerli bilim kurgu aksiyon dizisinin, gelecekte geçen yerli bilim kurgu aksiyon dizisinin, evet ağza bile oturmuyor ama efsane bir cümle. Yani özetle böyle bir işin videosunu yapmazsam bugüne kadar yaptığım ve yeter artık dediğim hiçbir videonun bir anlamı kalmayacak. Evet, birazdan yine durmayacağım. Börü iki bin otuz dokuz dizisinin ilk bölümüyle ilgili bütün eleştirilerimi aktaracağım ama önce biz yapamayız ki deyip bir kenara çekilen, bütün o yerli dizi sektöründen ayrılan, bu işe baş koyan, emeği geçen ne kadar kişi varsa hepsini tebrik ederek başlamak istiyorum videoya. Peki bu dizi biz yaparız deyip yapmış mı? Ona az sonra geleceğiz ama önce bir şeyleri değiştirebilmek adına bunca yerli diziye katlanmış biri olarak şahsım adına teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Alper Çağlar ve Ahmet Atalay başta olmak üzere tüm ekibe. Zaten Ahmet Atalay'ın sadece üç kişilik bir ekiple on beş bin dolara yaptığı, ki o zamanlar dolar beş lira falandı, The Cure filminden bahsetmiştim, hatırlarsınız. İşte Alper Çağlar da bu filmi yapan adam benim aklımdaki diziyi de yapar diyerek kendisini ekibe katmıştı. İşte videonun bu kısmından sonra yapacağım bütün eleştiriler zannederim az önce yaptığım övgüleri götürmez artık umarım. O zaman hazırsak Börü iki bin otuz dokuz. Dizimiz adı üstünde iki bin otuz dokuz yılında Matrix gibi enseye takılan bir boruyla farklı mekanlara gidebilen başrolümüz eşliğinde başlıyor. Tamam, şimdi boruyu Neo'dan çıkarıp Witcher'a takmışlar gibi duruyor diyebilirsiniz ama lütfen bu karakterin bir de şöyle gızgıcır bir üssü de var. Evet, başrolümüz iki bin iki yüz otuz dokuz yılında bir robot poposundan düşmüş, bir de üstüne poz veriyor gibi dursa da burası börü yapılanmasının iki bin otuz dokuz yılındaki karargahı. İyi de niye böyle bir şeye gerek duyuldu? Hepi topu on yedi yıl sonrası derseniz ki haklısınız, zaten dizinin en büyük problemi gittiği tarihi gözünde çok büyütmesi. Ama bu sadece bu dizinin değil, geçmişin her zaman geleceği görmek istediği yerden kaynaklanıyor.
Yıl iki bin on dokuz. Hayat biçimi, ulaşım, savaşlar, ölüm.
Peki bu dikine M R cihazı gibi de duran karargah nerede? İstanbul'da. E tabi şimdi İstanbul'da artık yeni bina yapacak yer kalmadığı için bütün inovasyonu buraya yığmışlar. Peki iki bin otuz dokuzun müteahhitleri taş mı yemiş? Yok. Onlar da etrafta inşaat yapamadıkları için olan binaların üzerine hologramdan inşaat çıkmışlar. Peki trafik? Onu söylemeye bile gerek yok. Nüfus artışını ve eski araçların da hurdaya ayrılmadığını düşünürsek muhtemelen bu araçlar da iki bin otuz sekizden beri burada duruyor. Ama neyse ki arabalar konuşuyor. Oo bak, o zaman arabalar kim bilir nasıl olmuştur. Ha yok, çok bir şey olmamış. Bildiğiniz iki bin on beş model Cadillac Iron Man'in Jarvis'i gibi konuşabiliyor.
Ve kendi kendini kullanabiliyor da. Ama sadece o da değil, kendi kendine giden iki bin on altı model Citroen C dörtten yapılma korsan taksi de var. Yolcu arkada oturuyor, iki bin on altı model arabada konuşa konuşa kendini kullanıyor. İyi de bu yapay zeka değil ki. Sokma akıl. Derseniz ya işte ne kadar vizyon sahibi olsan da damarlarındaki Türk dürtüyor ya insanı. Masrafı var, uğraşma. Derken on yedi yıl sonra sanayide çıkma yapay zekayı eski model arabaya takma fikri doğuyor sanırım. Yani hala vitesi olan arabaya şu siz anlamazsınız biz çok zekiyiz diyen karınca duası puntolu karışık yazılı ekranlardan takıp koltuğun arkasına çift taraflı bantla tablet yapıştırınca heh, al sana iki bin otuz dokuz dememişlerdir herhalde şimdi siz de yani dememişlerdir değil mi? Çünkü o mantıkla iki bin otuz dokuz model cinayet programı iki bin otuz dokuzda da hala çıkar telefonunu diyen dayı da böyle olabilirdi. Neyse zaten artık dolar da kaç lira olduysa insanlar sadece yeni araba almayı değil T L'yi de komple bırakmış. Taksimetre bile tarifeyi AVAX'la açıyor. İşte başrolümüzde aracının arkasında konforlu bir şekilde ilerlerken birdenbire aracı bilinmeyen bir güç tarafından vuruluyor ve takla atmaya başlıyor. Daha sonra tekrar ve tekrar takla atıyor. Peki Murat Bey, diziyi övüyorsunuz da bu arabalar takla atınca böyle oluyor da bu araba niye böyle derseniz işte bu da nanoteknoloji. Üstünde su tutmayan kaplama yok mu? Hani YouTuber'lar kaplatıyor. Bu da takla tutmayan... Ya bir dakika. En nihayetinde bir araba takla atıyor mu? Tamam. Zengin koca bulabilmek için takla atılan dizilerdense bırakın bu dizide böyle olsun. Bu arada tam burada dizide gözden kaçtığı zannedilen buna benzer birçok hatanın aslında gözden kaçmadığını ama Blue T V'ye birinci bölümü yetiştirebilmek adına atlamak zorunda kaldıklarını da ekleyeyim. Yani diziyi hem eleştirip hem koruyacağım da dur bakalım nereye kadar. Neyse, meğer başrolümüzün aracına aşırı gelişmiş silahlarla kötü adamlar saldırmış. İşte bu kostümler de bence dizinin en iyi yanlarından biri. Çünkü bu gözler dev bir Hollywood yapımı olan Aquaman'de şöyle kötü adamlar da gördü. İşte bu kötü adamların arkadaşları da aynı anda Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün tam ortasında beliriveriyorlar. Ve insanlara ateş etmeye başlıyorlar. Ama daha sonra kostümleri o kadar ağır ve o kadar hareket etmeye müsait değil ki yorulup sadece poz kesiyorlar.
Merkez, ben pişik oldum, daha fazla yürüyemiyorum. O zaman plan B'ye geçiyoruz. Halkı poz vererek korkutun. Anlaşıldı merkez, harika plan.
Gibi bir konuşma hayal etsek de aslında kötü adamların böyle poz kesmesinin sebebi iyi adamlarla çekimlerinin aynı gün olamaması. Ee işte bilmeden konuşuyorsunuz. Gerçi konuşan da benim ama. Ee peki nerede bu insanları kurtaracak börü ekibi? Niye acele etmiyorlar? Yo, ediyorlar da anca bu kadar.
Tamam, çok cool'uz, kostümler çok fiyakalı. Da işte Boğaz'da kahvaltıya değil de Boğaz'da ölen insanların yanına gidiyoruz yani. Derseniz işte işin artistliği bunlar olur şimdi. O zaman bu ekip helikoptere binip orada plan yapmaya başlıyor değil mi? Yok. Helikopterde birbirlerine askerlik anılarını anlatıp yere inince plan yapıyorlar. Derken savaş başlıyor ama börü ekibi barutta kalırken dış mihrakların vizyonu çoktan füzyona geçmiş bile. Peki tamam, kostümler çok janjanlı, harika. Da bu arkadaşların kafası niye açıkta? Çünkü, çünkü, yardım edin çünkü demirden korksalar savaşa girmezler diyeceğim de bu laf da kafayı kapatıp öbür tarafa açıkta bırakıyor. Neyse işte zaten olan korumadıkları yerden değil korudukları yerden oluyor ve takım liderimiz göğsünden vurulup şehit düşüyor. Ama takımımızın kafası da dahil tam korumalı bir karakteri de var. Hatta miğferi geçtik, sırtında egzozu bile var. Ve bu gerçekten başarılı kostümle börü adam kötü adamlardan başrolümüzü kurtarmayı başarıyor. Daha sonra şu temizlik ve simetriyle problemi olan birinin tasarladığına emin olduğum merkezde dalgıç kostümüyle koltuklarda enselerine boru takıp havada drone uçurabilen kızları görüyoruz. İşte bu dronlardan korkan kötü adamlar da şiddetli bir patlamanın ardından ışınlanıp kaçıyor. Ve bundan sonra da o merkezdeki kızlardan biri de başrolümüzü geri çağırıyor.
Kemal, üsse dönmen gerekiyor.
Ya Allah aşkına, dönerken de orta boy yoğurt al gibi demiyor mu?
Kemal, üsse dönmen gerekiyor.
Peki arabası o hale gelen Kemal nasıl geri dönüyor? Uçan bir araç gelip Kemal'i alıp gidiyor. Şimdi kardeş, madem Kemal'in böyle bir aracı vardı da niye trafikte bekliyor derseniz onun da cevabı var. Alalım.
Ben uçmaktan nefret ederim.
Oh, burayı da yırttık. Ve Kemal o yaralara rağmen üsse dönüp askerlerini yönlendiriyor değil mi? Yok. Savaş en şiddetli haliyle devam ederken süt banyosuna giriyor. Hem de borulu. Acaba sanat ekibine börü dediler de İngilizce klavyeyle yazınca boru mu anladılar demeyin. Onu ben de bilmiyorum. Ama dizide bir boru fetişi olduğu kesin. Ha bu arada sonradan öğreniyoruz ki aslında bu börü adam da uçabiliyormuş. Bunlar da sırt roketiymiş. Ama yakıtı bitince de uçamaz hale geliyor.
Hani ışık yakınca elli kilometre daha gidiyordu abi bu?
Işığınız...
Benim yüzümden.
Bir dakika, bu koşma size de bir yerden tanıdık gelmiyor mu? Ve işte bundan sonra kötü adamların köprüde kalanları da bir patlamanın ardından yok olunca o patlamanın etkisiyle köprü yıkılmaya başlıyor. Bir dakika. Az önce de adamlar bir patlamayla kaçtı. O zaman başrol bayrak gibi dalgalandı da. Şimdi köprü mü patladı? İşte orada iki kişi patlamıştı. Burada üç kişi...
Tamam, üstüme gelmeyin artık. İlk defa Türkiye'de böyle sahneler deneniyor. Takıldığınız yere bakın. Evet, belki izlediğiniz yabancı yapımlarda daha iyi örneklerini gördünüz ama bunların bir başlangıç olduğunu ve bu başlangıcı da bu dizinin yaptığını bir kenara not alın. Ve işte bir çocuğu kurtaran, polisi kurtaran börü ekibi de üslerine geri dönmek üzere yola çıkıyor ve İstanbul'un distopik sokaklarından geçmeye başlıyorlar. İstanbul zaten bisbitikti, kim bilir distopiyi nasıl olmuştur derseniz onda da çok bir şey olmamış. Cep telefonlarının yerini hologramlar almış, saat satan abiler de artık caka satmaya başlamış. Buradan bu sahneleri çeken yönetmene selam olsun. İçinde dizi değil de klip çekmek yatıyorsa demek. Bir de şöyle deneyelim mi? Ve işte en sonunda ekibimizde Cumhurbaşkanı ile konuşan başrolümüzün olduğu merkeze geliyor. Diziyi ilk izleyenlerdenseniz, yapay zekaya karşı olan Cumhurbaşkanı'nın arkasında iki tane robot vardı. Onlara ne oldu derseniz, işte onlar da bir kararnameyle bir gecede tedavülden kaldırılmış. Ve daha sonra bu karakterin geçmişten hangi karakterin nesi olduğunu öğrendiğimiz bir final eşliğinde de birinci bölümün sonu geliyor. Peki ben genel olarak bu diziyi izlerken ne mi hissettim? Dedim ki keşke oyunculuklar daha iyi olsaymış. O üstte sadece bir adamın etrafında dalgıç kıyafeti giymiş, mırıl mırıl konuşan güzel kızlar görmek yerine daha olaya hakim, tuttuğunu koparan bir ekip olsaymış. Özellikle köprü kısmında olayı standart bir ailenin gözünden görseymişiz. Memur bey gibi replikler yerine daha doğal diyaloglar ve eskiye bu kadar gönderme yapmak yerine sıfırdan börüye başlayanlar için bir hikaye olsaymış dedim. Zaten gerisini de videonun başından beri şakayla karışık dedim. Ama bir kez daha verilen o büyük emek için işin kolayına kaçıp iki kadın arasında kalmış bir C E O'nun hangisini seçsem buhranını ya da izleyen evin psikolojisini bozan, psikolojisi bozuk evler izletmek yerine işin zorunu seçtiğiniz için bir şeyleri değiştirmek ya da en azından farklı olup kendinize duyduğunuz saygı için yürekten tebrik ederim. Baştan beri söylediklerim nice yabancı yapımda da olan aksaklıklar. Tamam, bizdekiler bir tık daha ama önemli olan korkup da kaçmak değil, cesaret edip başlamaktı. Yalnız diziye eleştirel övgü yapacağım diye on dakikadır burada kendimle kavga ediyorum ya ben.